Çağrı, bugün bunu tahlil ediyoruz.
İnşallah hocam.
Ne dersin, beyazlarla nasıl kazanılır bu maç?
Burada bir taş G'deyiz hocam şu anda. Bir kale G7 gözüküyor.
İlk bakışta hemen. Kale G7 feda, tabi şah çekişlere illa bakılır.
Bir feda.
Bir taşı almak da var.
Hı hı.
Fakat biz bunu alsak ne yapacağız ki? Piyon gerideyiz gördüğüm kadarıyla.
Eşit.
Fil çifti var. Bunu alınca bir hücum da kalmıyor elimizde. Tabi şu anda nasıl bir hücumumuz var dersek vezir H6 kullanılabilir sanki, değil mi?
Aynen hocam. Hı hı.
Nasıl gelişir Çağrı vezir H6 yapsak ya da bilmiyorum kale G7'den de bir şey çıkar mı?
Kale G7'yi aldığında kaleye tekrar şah çektik. Şah H8 kaçtı.
Şah çektik. Tabii ki içeri girdi. Ama ümitsiz sanki.
Vezir H6 ya da kale G8 var. Aynen. Savunuyor yani.
Kale G8 dönüp alsak bile kale verdik. Bilmiyorum, bu çok bir şey ifade etmedi sanki.
Aynen. At F2 var. Çatal.
Rakip kaleye güzel bir açık at verdik yani. <laughs>
Hı hı. Aynen hocam. Savunmasını da yapabildi.
Evet.
Güzel olmadı.
Öyleyse ne dersin bu pozisyona, nasıl başlayalım?
Vezir H6 ile başlayalım.
Vezir H6.
Diğer bir
İlk akla gelen sürmek.
Hı hı. Bu arada hocam atını alalım.
Atını alıyoruz.
H hattını kullanmayı düşünelim. Aynen.
Fil alsak ne olur Çağrı? Fil sakıncalı mı?
Fil aldığımızda at F2 var.
Evet. Öyleyse 1, 2, 3.
Çatal.
Şu anda bir de taş istekte.
Hı hı.
Koruyacak mı kaçacak mı Çağrı? Şimdi kaçarsa kötü gibi. D7'ye gitse mat istesek sanki teslim bayrağını çeker.
Yok. Aynen.
Ya kale kaçsa bile ya bitirici hamleler var.
Hı hı.
Fili burada tutabilir mi?
Filini koruyayım. Tamam.
Gerçi fili tutamıyor ki, 2 ile bastırıyoruz değil mi file?
Yani. Doğru hocam. Kesinlikle.
Dolayısıyla 1, 2, 3.
Ha, fili oraya bir bakalım hocam aslında. Az önce fili tekrar istediğimiz yola.
Nasıl? Şu 1.
Ha. Hı. Vezir D7.
Vezir D7.
Ha, pardon önce G6 sürdü ama onu
Tabii önce G6. Tabii yoksa mat olur. Önce G6.
aldık.
Atını aldık. Hat çaprazı kapalı tutmak için vezir D7.
Vezir D7. Kale H1.
Fakat şu nasıl devam edecek şimdi? 2 ile istiyoruz.
Peki hocam. Ben bir an hocam atı yemedik diye düşündüm. At F2 fili tutuyor diye düşünüyordum. Ama atı yok yani.
Tabii o zaman dayanamıyor. Başka bir yol var mı siyah için? 1. G6 yapmasın bence. G6'ya kaybediyor.
Fil F6 yapabilir.
Fil F6. Ne dersin buna? Fil F6 fena da tutmadı gibi matı.
Aynen. Burada hocam belki aynı yola gidebiliriz ama kale G7 de hesaplayabiliriz.
Kale G7.
Kale G7.
Kale G7 çok kuvvetli görünüyor. Hesaplayalım mı?
Hesaplayalım.
Tamam, aldık.
Çok hoş hocam.
Mecburi alış değil mi? Başka türlü oynayamaz.
Hı hı. Yoksa vezir H7 mat var.
Aldı. Tabii ki.
Aldık.
Geldik Çağrı, şimdi nasıl gelişir?
Diğer kaleye geldik. Kale G1.
Mat istiyoruz. Ve durduramıyor.
Hı hı.
Vezir F6 da yok. Vezirle alırız, yine mat isteriz.
Aynen. Fili kapatamıyor. Hiçbir şey yok.
Çok güçlü hamleler üst üste. Başka bir savunması var mı Çağrı?
Aynen.
Ben ilk bakışta göremedim ama.
Bence yok hocam.
Öyleyse ne dersin?
Abi mesela şöyle bir şey denesin hocam. Mesela fil G5 koysun.
Fil G5. Ha.
Çok ilginç.
Zaten fazla taşı var ya, farklı bir şekilde verip diğerlerini kurtarabilirse.
Aynen.
Bakalım.
Aynen.
Birinci hamle şimdi fil G5 değil mi?
Hı hı. Mesela atla alırsak vezirimizi alır.
Tamam, geldik.
Yani öyle bir tuzak kuruyor.
Evet. Güzel bir fikirmiş aslında.
Ama kaleyle alır.
Kaleyle alırsak yine mat istiyoruz. Şimdi nasıl davranması lazım?
Vezir G5 alsa.
Vezir G5. Vezirle aldık.
Aa, bitti zaten. Vezirle alabiliyoruz tabii ki.
Tabii vezirle alınca yani atla belki birkaç şey isteyebilir ama çaresiz. Kaybeder buradan.
Hı hı. Aynen. Bu da tutmuyor.
Ne dersin, siyah için yapılacak bir şey kaldı mı?
Olacak bir şey. Vezir H6'yı hocam G5 sürse bir şey oluyor mu? O da ilginç yine belki bir şey.
Evet, evet iyi gördün. Farklı bir fikir neticede G6 düşünmüştük. G5 geldik.
Hı hı.
Ama Çağrı atla alınca sanki
Çok yıkıcı hocam.
çaresiz. Buradan istiyoruz matı. Açarak şahlar var.
Hı hı.
Vezir düşüyor. Oo, her şey üst üste geldi.
Aynen. Yok, bitti hocam bence. Vezir H6'dır artık.
Ne dersin, oynayalım mı?
Oynayalım. Dersin hocam.
Evet, G6 ile karşıladı.
Buna kale D3 düşünmüştük.
Kale D3.
Başka bir şey.
Tabii başka bir şey olur mu işin içinde? Atağı devam ettirmenin sanki tek yolu Çağrı. Kale D3.
Bence de hocam. Aynen.
Asla bu olmaz.
Ben...
At F2 yıkıcı olur bizim için.
Hı hı.
Yani başka da
Bence kale Tamam.
Kale D3, başka çaremiz yok sanki.
Hı hı. Bence de hocam.
Alıyorum.
Olur. Alalım.
Evet, sualimiz bundan ibaretmiş.
Bu kadar.
Motoru çalıştıralım.
Ay. Hı hı.
Farklı bir şey var mı? İnceleyelim. İnanılmaz bir puan farkı oldu zaten. Başka yollar var mı Çağrı?
Aynen.
Tek yol mu?
Fil F6 hocam. Acaba fedasız oynayabiliyor muyuz? Fil F6'ya kale D3 yapılıyor mu? Ben onu merak ediyorum biraz.
Fil F6.
Burada kale G7 zaten kazanıyor. Bence hesabımız doğru.
Evet. Kale G7 doğru tabii ki. Şah çekiyoruz. Mecburi alışlar. Mat istiyoruz.
Hı hı.
Araya fil kapatsa bile bir şey ifade etmeyecek. Vezir gelse bir şey ifade etmeyecek ve kayıp, tamam.
Hı hı.
Fakat sen burada bir de başka bir yoldan da kazanç var mı diye mi merak ediyorsun?
Aynen. Öncekine benzetiyoruz kale D3 alınca.
He. Tamam. Tabii böyle meraklı olmak gerekir. Bir yol kazansa bile diğerlerine de bakmak icap eder. Bence de geliştirmenin yolu bu. Yani bu kazanıyorsa niye bakıyoruz falan diye düşünenler olabilir.
Bence de hocam.
Fakat bunun içinde de neler var görmekte zarar olmaz. Aldık.
Kesinlikle.
Fakat tabii başta zaman kaybı olduğu belli. Kazandırsa bile bu daha hızlı bir yol.
Hı hı.
Aldık. Şimdi şah gelse H8.
Ha, vezir istiyor böylece. Güzel fikir aslında.
Evet.
Aa, vezirle fili alırız. Taş önünde oynarız. Ha, geldi hocam makine. İyi oldu.
Evet, makine de geldi. Vezirle fil alırız, karşılık veremiyoruz. O zaman şah H8 olmadı. Başka?
Hı hı.
Ama siyahı iyi gösteriyor Çağrı.
Ha, bunu kaybediyormuşuz.
Böyle çok tuhaf bir hamle yapıyor kale alamayacağı için. Güzel, çok güçlü bir hamle buldu değil mi?
Aynen. Zaten kale H1 de yapamıyoruz. Onu da ben unuttum.
Tabii, tabii.
Hı hı.
Evet, dolayısıyla Çağrı, hatta böyle geri dönüşler bile kafiymiş siyah için. Yetiyor.
Aynen.
Geri dönelim.
Hı hı.
Bakmamız gereken başka bir şey var mı? Hemen alışların yetmediğini konuşmuştuk. Fil D7'den sonra siyah rahat. Piyon fazlası var çünkü.
Aynen.
Evet, zaman tabii satrançta çok mühimdir.
Tempomuz yok burada.
Evet, bunlar bir şey ifade etmiyor artık. Şu kalemiz aşağıda olsaydı Çağrı yine mat etmez miydik? Kale fedasından sonra.
Ha, yapardık oyunumuzu. Aynen hocam.
Yapardık ama bu kale de buraya kaydı. Buradan bir şey çıkmaz mı? Aslında şunu bir fedai patlatsak bir şeyler çıkmaz mı ama şah çektik.
Hı hı.
Buralardan nasıl durduruyor? Durduramıyor.
Ha, çıktı aslında ama arada bir şey mi kaçırdık ki?
Kaçırdık tabii, yani böyle devam ederse böyle olur. Ben üst üste oynadım biliyorum. Farklı şeyler yapılabilir burada.
Hı hı.
Geri geldik. Çağrı aslında şöyle geldik ya. Fil F6 bu alış sanki beraberlik mi? Kazandırıyor sanki.
Bakalım hocam. Aynen. Çok değişiyor.
Evet, biraz durunca
Kazandırıyormuş.
tamamen zirveye çıktı.
Hı hı.
Hakikaten güzelmiş.
Oo, buldu.
Geri gelelim, bir daha bakalım buna. Vezir F6.
Hı hı.
Şimdi kaleyle aldık.
Bilemiyor gibi.
Aslında bu doğrudan kaleye alış da kazandırıyor öyleyse Çağrı. Ha, az evvel şuraya kaçmıştı, şimdi fil C8 deniyor ama.
Yani.
Bakalım bir şey değiştirecek mi fil C8? Ha, evvela alıp sonra mı geleceğiz?
Ama vezir H6 yaptı.
Hemen mat isteyelim fil F6 gelince. Şimdi böyle alsak. Ha, vezir E7 var buna.
Şimdi farklı.
Aa, sıkıntı şu.
Aynen.
Vezir E7 buradan alıp şöyle tutacak.
Hı hı. Güzel.
Ne kadar incelikler var.
Filmi tutuyor.
Fil D7'deyken niye bu olmadı az evvel? Şimdi geldik. Aldık, evet. Bir dakika aldık.
Bakalım.
Hangisiydi Çağrı hamle? Fil E7, fil D7. Şimdi az evvel neden olmadı dedik.
Aa, fil C8 oynaması lazım aslında.
Şimdi alınca şimdi vezir E7 neden olmuyor?
Hı hı.
Ha, önce alıp saptırıyoruz.
Bakalım hocam cidden. Ha,
Alırsa tabii. Ha, şah tabii olmuyor.
aynen fili o yüzden C8'e çekiyorum.
Evet, evet. Çok incelikli değil mi?
Ta en baştan. Doğru.
Evet, evet, evet. Tahliller iyi oldu.
Çok aynen.
İyi ki bunları yaptık Çağrı. Bazı incelikleri görüyoruz. Şu anda alamıyor. Tamam. Aldığı anda zaten bu da var.
Aynen hocam.
Bu da var ve hızlıca mat gelir.
Hem taş öndeyiz hem saldırımız var.
Bu hamleye karşı da kaçarak atı tutuyoruz. Taş önde devam ediyoruz. Evet, her şey yolunda. Ustaca hamleler. Çağrı, durduralım mı motoru?
Aynen. Çok hoş. Olur hocam. Güzel çözdük.
Evet. Herhalde konuşacak bir şey kalmadı bununla alakalı.
Bence de hocam.
Çağrı, sual mi çok kolaydı yoksa biz mi hızlı yakaladık bilmiyorum.
Hepsine baktık yolların.
Biraz da kolay gibiydi ya.
Vallahi ben de hocam çok hızlı yakaladım.
Ya biraz kolay gibi geldi ama bana.
Hı hı.
Yani çok yabancı olduğumuz şeyler gelmedi.
Yani ben
Yani birkaç açmaz vesaire falan kullandık.
Hı hı.
Evet. Her zaman da bizi yormasın Çağrı. Bu sefer de kolay gitsin.
Yani bence de hocam.
Evet.
<laughs> Ara sıra lazım böyle.
Ne dersin, sonlandıralım mı?
Sonlandıralım. Olur hocam.
Bir başka videoda görüşmek üzere Çağrı.
Sonlandırabiliriz.
Görüşürüz.
Olur. Görüşmek üzere hocam. Görüşürüz.